Herkese merhaba. Yeni bir gitar dersinde daha karşınızdayım, ben Onur. Bugünkü dersimizde Romance adlı çok güzel eski bir şarkıyı çalacağız arkadaşlar. Bu şarkı çift sesli bir şarkı olup yeni başlayan temel seviyedeki arkadaşların da çalabileceği kolay ama çok güzel bir konser şarkısı bence. Konser şarkısından kastım insanları çalabileceğiniz, birçok insanın bilebileceği çok güzel bir şarkı. Ee, hemen size nasıl bir şarkı olduğunu göstereyim. Önce çalayım, sonra da derse geçelim. Gördüğünüz gibi harika bir şarkı gerçekten. Bunu çift sesli olarak az sonra dersini vereceğim. Derse geçeceğiz fakat önce şunu belirtmek istiyorum. Çift seslerde e, kalın tellerde ve ince tellerde aynı anda çekmeler meydana geliyor. Az sonra göreceksiniz. Bunlarda çok zorlanan arkadaşlar önce e, kalın tellerde çaldıklarımı hiç umursamadan sadece ince telleri çalabilirler. Daha sonra onu geliştirdikten sonra işin içine baş parmağı da katarak çift sesli halini deneyebilirler. Hadi şimdi derse geçelim. Başlıyoruz. Her üç notada bir, birincilerde kalın nota var arkadaşlar. Şu şekilde başlıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi birlerde her zaman kalın bir nota basıyorum. Hangisinin olduğunu ekrandan takip edebilirsiniz. Şimdi ilk iki ölçüyü çalalım. Tekrar gösteriyorum. Pardon. Tekrar gösteriyorum. Çok yavaş. Devam ediyoruz. Tekrar orası.
Çok yavaş. Devam ediyoruz. Tekrar. Çok yavaş. Serçe parmak beşinci perdede, en alt telde. Devam ediyoruz. Bu sefer baş parmağım dördüncü telde. Tekrar. Çok yavaş gösteriyorum. Devam ediyoruz. Bu sefer baş parmağımız en üst telde. Tekrar. Çok yavaş. Devam. Tekrar. Tekrar. Şimdi çok yavaş gösteriyorum. Sona yaklaşıyoruz. Devam ediyorum. Tekrar en üst telde baş parmağım.
Tekrar. Şimdi komple baştan sona yavaşça tekrar çalıyorum arkadaşlar. Mutlaka şarkıyı çalışırken parça parça çalışın. Mesela ilk iki ölçüyü çalışın. Sonra artı iki ölçü çalıştıktan sonra dört ölçüyü tekrar baştan çalışın. İki ölçü daha mı çaldınız? Altı ölçüyü tekrar baştan çalışın. Her seferinde bu şekilde ilerleyin. Dersin sonunda hızlı halini son defa çalıyorum size. Hızlı çalarsanız şu ortaya çıkacak. Bol müzikli günler.